Bir şekilde algılayayım ve o şekilde cevap vereyim. Bu yapılan paylaşımların benim zihnimde zerre kadar bir kıymeti yoktur. Bir kere ben bütün belediye başkanı kardeşlerime öncelikle ve özellikle bugünün sorunlarına, beldelerindeki, ilçelerindeki çözümlere odaklanmasını istiyorum. Bizim derdimiz 4 yıl sonraki bir seçimin aktörlerini ya da isimlerini belirlemek değildir. Biz bugün işimize odaklanacağız ve sadece işimizi düşüneceğiz. Memleketin, milletin sorunlarına çözüm oluşturma konusunda büyük bir gayret göstereceğiz. Artı olarak bugün bize yapılan müdahalelere, bir takım zorlamalara karşı da dayanışma içerisinde bir takım çözümleri üretme konusunda büyük gayretler göstereceğiz. Konumuz budur. Bu konuların dışındaki konulara müdahil olmasınlar, ilgilenmesinler. Varsa bir kısım duyguları, bu duyguları unutsunlar şimdilik. Zamanı geldiğinde her şey konuşulur, çözülür. Böyle bir gündemimiz yok. Benim ruhumu zerre kadar ilgilendiren, okşayan bir tarafı da yok. Tam aksine beni rahatsız etmiştir. Evet.
Hüseyin Çetiner, İstanbul Times Medya Grubu. Sayın Başkanım, biz siyasi sokak röportajı yapıyoruz. 31 Mart'tan bu yana İstanbul'un 20 ilçesinde yaptık. Sizce ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu? İstanbul'un en az çıkan %65 erken seçim istiyor. Daha 2 gün önce Pendik'te 200 kişiye sorduk, %80 çıktı. Siz bugüne kadar hiç ifade etmediniz. Sizce ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu? Çünkü biraz önce ekonomik göstergeleri bahsettiniz. Vatandaş gerçekten 12 bin lira daha maaş alacağım. Pendik'te 25 bin lira daire kiraları var diyorlar. 3 liralık yerler 10 milyara çıktı. Yani gerçekten feveran çok büyük. Yani %80-90'lara kadar halk bir seçim istiyor. Siz de bugüne kadar duymadık. Bir erken seçim olmalı mı olmamalı mı? Teşekkür ederim, saygılar.
Evet. Tabii özenli gayretiniz için teşekkür ederim. Bu arada sokakta bu tarz röportaj yapan, bazen de bir takım tehlikelerle de mücadele eden basın emekçilerini de görüyorum. Özenli bir iş bu, zor da bir iş. Ama aslında sesin çıktığı yeri zaten duyurmuş oldunuz. Yani bence sesin esas çıkması gereken yer toplum. Yani toplumdan önce bunu muhalefetin, ki biz yerelde iktidarız, genelde ana muhalefet partisiyiz. Milletin bu sesi çıkarmasından önce bu sesi çıkartmak farklı anlaşılabilir. Ama milletimiz şayet bu sesi çıkartıyor ve bunu tespit etmişseniz tabii ki bu kamuoyu büyüyecektir, olgunlaşacaktır. O kamuoyunun olgunlaşan sesi olma konusunda da başta partimiz, başta parti yönetimimiz ki parti meclis üyemiz burada, onların oluşturduğu kurul, Genel Başkanımız üzerinden gereken mücadele ve ses çıkarılacaktır diye düşünüyorum. Süreci biz de özenli bir biçimde takip ediyoruz.